Türkçeyi doğru kullanamıyoruz peki.
Evet.
Yabancı kelimeler girdi cümlelerimiz içine peki. Bu edebi tınısını, özelliğini gün geçtikçe kaybediyor gibi sanki.
Evet. Evet. Doğru.
Ne yapacağız?
Dikkat edeceğiz.
Nasıl?
Uyaracağız. Kavga edeceğiz. Kıyameti koparacağız.
Ben bir tek D'ler, ki'ler ve şeyler konusunda kavga mı ediyorum o konuda? Yani gerçekten erkek arkadaşım ve ben o kadar benziyoruz ki birbirimize. Gelen mesajlara cevap yazmadan D ayrı, ki ayrı, şey ayrı falan deyip önce çok sıkı ben benim gibi olduğuna inanamadım.
Yani.
O da böyle mesajlarda evet ben de çok dikkat ettiğim için yani ilk zamanlar birbirimize şunu derken bulduk.
İyi, çok güzel. Çok, aman ne güzel vallahi. Hah.
Sen D'leri, ki'leri, şeyleri güzel ayırıyorsun falan.
Bakar mısın?
Sen de ayırıyorsun diye.
İlk buluşma noktası ama bu çok güzel bir şey.
Evet, böyle değişik bir halimiz var.
Evet. Bu harika bir şey.
Ama bir sürü arkadaşım benden bu konuda nefret ediyor.
Etsin.
Evet.
Etsin. Hiç önemli değil. Ben mesela bir restoranda oturuyorum.
Tamam.
Yemeğimi yiyorum. Eğer arkamdaki masada doğru Türkçe konuşulmuyorsa ben o masadan kalkarım.
Hı. Eyvah.
Ben bu kadar deliyim. Kalkarım. Çağırırım bir başka bir masa. Neresi boş? Şurası. Ama işte burası güzel. Yok yok. Ben orayı tamam. Oraya giderim.
Gerçekten.
Vallahi. Bak yemin ediyorum.
Bu çok üst bir
<laughs> O da benimki çok fena. Aa, olmaz.
masa değiştiriyorsunuz arkanızda iyi Türkçe konuşuyor.
Yani benim durumum iyi değil. Ha, gerçekten. Yani memnun da değilim kendimden. Çünkü mutsuz oluyorum. Hayır, yani günüm boşa geçiyor. Sinirlerim bozuluyor, laçka oluyorum. Onun için hiç uzak. Yani bir yerde gideyim mesela, bir sohbet. O sohbette eğer ne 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 filan yapıyorsa, ay yok. Yok yok, o olmaz o. Bana olmaz yani.
Mesela en kullanılmasını istemediğiniz kelime ne konuşurken?
Sürpriz.
Sürpriz.
Türkçe değil. Sürpriz. R'yi önce kullanacak. Sürpriz. Herkes bir sürpriz diyor. Şimdi ben o kadar herkes bunu söylemeye başladı ki kendimden kuşku duymaya başladım ve Ankara'da şeyimi aradım. Kendi hocamı aradım. Rahmi Aygün'ü aradım. Dedim hocam bende mi yanlış kaldı acaba dedim. Yani bunun doğrusunu Ayşe delirdin mi sen mi soruyorsun bunu dedi. Evet dedim ya. Ya sürpriz tabii ki dedi. Mesela şarj. Ya bunlar Türkçe değil biliyorum.
Ah.
Biliyorum ama şarj ya. Ama bunu 50 kere söylediğin zaman ve hala sana şarj diyorsa karşındaki, ben o insanla konuşmam yani.
Başka?
Konuşmam. Yani şu anda aklıma ya daha o kadar çok var ki hangi birini söyleyeyim?
Çok var evet. Evet.
Yani <chuckles> mesela geçen Sadri Alışık ödül törenindeydim.
Ödül töreninde. Evet.
Çok da güzel bir törendi. Çok çok da hoştu.
Evet.
Orada sahneye genç bir kardeşimiz çıktı. Bir oyuncu kardeşimiz.
Evet.
Alkışladılar tabii işte falan bağırıyorlar. Dedi ki ben dedi bu alkışlara dedi mazur kaldığım için çok mutluyum dedi.
Şimdi ben ne yapayım? Yani
Gitmediniz değil mi ortamdan? Eve gidiyorum ben demediniz.
şöyle yok, hemen demedim ama yanımda bir arkadaşımla beraber gitmiştim.
Evet. 5 dakika durdum dedim.
Bir süre sonra dedim artık biz çıkalım mı? Yani çıkalım artık, ben daraldım dedim ve biz çıktık.
Gerçekten.
Vallahi. Dedim ya, iyi değilim ben.
İyi değilim değil, doğrusunu bildiğiniz için haklı olarak mutsuz oluyorsunuz. Böyle bir konuda kitap yazmayı düşündünüz mü hiç?
Böyle bir konuda kitap yazmayı düşünmedim. Çünkü o kitabın okunacağına inanmıyorum.
Olsun.
Yani şöyle, yani bu Türkçeyi doğru konuşmak isteyen genç arkadaşlarımızın bir kitabı alıp da o kitaptan bu bakayım neymiş diyeceğine inanmıyorum.
En azından şöyle bir sahne geliyor gözümün önüne. Diyelim bir kelimede aralarında işte o öyle söylenmez böyle söylenir, hayır o öyle değil böyle dediklerinde bakabilecekleri bir kaynaktan bahsediyorum aslında.
Hı hı. Kaynak gibi olabilir esasında, olabilir. Yani bunu yapabilirim. Ben bundan neden vazgeçtim, ne zaman vazgeçtim biliyor musun? Ben eğitmenim aynı zamanda.
Evet biliyorum.
Öğretmen şey var, öğrencilerim var. Geliyorlar. İşte onlara ses, nefes ve diyafram konusunda uzmanım ben ve beden dili konusunda uzmanım.
Evet.
Genç genç kızlar, erkekler geldiler, oturdular. İlk dersimiz daha. Tanışma, işte isminiz, ne iş yapıyorsunuz, okuyor musunuz, çalışıyor musun, bilmem ne filan. Bir kızcağız kaldırdı. Hocam dedi bir şey sorabilir miyim? Tabii canım efendim dedim. Ben de sanıyorum ki bu Türkçeyle, dille, nefesle bir şey sor.
Diyaframla.
Hocam dedi televizyona çıktığımız zaman dedi saçımızı sarıya mı boyatalım dedi, koyuya mı boyatalım dedi. Hangisi daha hoş durur dedi. Ben işte tam o noktada bütün umudumu yitirdim. <chuckles> Yani bakar mısın? Evet. Bunu soruyor. Bunun için gelmiş. O televizyona çıkmak istiyor. O dil falan öğrenmek istemiyor ki. Ve maalesef genelde böyle. Yani genelde böyle. Çünkü onların da esasında bir suçu yok. Bence yayıncılığın bu hale gelmesi, yayın kuruluşlarının başında bu işleri idare eden kişilerin artık ne diyeyim yani seçici değil de önceliklerinin değişmesi diyelim daha doğru sanki.
Daha seçici. Haklısınız.
Yani onların tercihleri bu arkadaşlarımıza da kapı açıyor. Bakıyor, aa ne güzel kız diyor. Genç diyor, güzel. Yani, tamam hadi gel sen sunucu ol diyor.
Evet.
O hemen koşarak sunucu oluyor. Yakışıklı bir delikanlı. Hadi gel diyor, bu programı sen sun diyor. Çocuk zaten dünden razı. Ne güzel bir şey. Televizyona çıkıp ve ünlü olacaksınız. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Koşarak geliyor. O da sunucu oluyor. Erkek sunucu oluyor. Öbürü de Kadın sunucu oluyor. Bunlar sunucu oluyorlar.
Evet.
Ama bizim mesleğimiz içi boşaltılıyor, bitti.
Öyle değil. Evet, haklısınız.
Yani yok bir şey. Bize sunucu falan demesinler o zaman yani.
Evet.
Demesinler yani. Biz
Ben de şimdi kendi adıma düşünüyorum ve sizin söylediklerinizden yola çıkarak bir mesleği edindiğinizde onun sorumlulukları var ve hep yetiştirmeniz gerekiyor kendinizi, hep daha ileriye.
Evet. Evet.
Bu programa başladığımdan beri daha fazla kitap okumaya çalışıyorum ki kelimelerin birbiriyle aynı olmasın diye.
Ya. Ne güzel.
Yeni bir şeyler katabileyim, yeni bir çift daha cümlem ya da sözüm olsun diye.
Ama sizin kelime hazineniz çok zengin.
Çok teşekkür ederim. Çok kitap okuyorum, onunla alakası var.
İnanılmaz bir şey. Ama o gerçekten çok zengin. Yani çok profesyonellerden bile daha zengin. Kim bilir kaç sözcükle konuşuyorsunuz Türkçeyi.
Seviyorum. Onu bilmiyorum ama mesela yeni bir kelime öğrendim.
Kim bilir? Çok.
Sensemek. Duydunuz mu? Sensedim.
Evet, evet.
Çok sevdim.
Çok, çok güzel.
Özlemek.
Özlemek.
Sevdiğini özlemekmiş sensedim.
Tabii, tabii, tabii. Çok güzel, evet.
Ne kadar güzel bir kelime.
Çok güzel.
Mesela bunları duyduğumda kullanmak istiyorum. Bir iki kez böyle kullanıyorum ama kullanmadıkça gene unutuyorum. Sonra tekrar hatırlamak istiyorum.
Evet, evet, unutuyor insan, doğru ama bazı sözcükler gerçekten çok hoş.
Evet. Evet.
Çok yumuşak.
Çok romantik.
Evet. Çok romantik, evet.
Yani sevdiğiniz birine, özlediğiniz birine evet seni sensedim.
Susadım gibi. Evet, susadım, sensedim.
Evet.
Ya güzel ya, güzel ya.
Ne kadar güzel.
Evet, evet. Bunları kullanalım bence. Sahip çıkalım yani.
Evet. Ben de öyle düşünüyorum ve sosyal medyada da hep böyle yeni bir kelime öğrendiğimde paylaşıyorum.
Evet.
Hani herkes duymak ister ya da kullanmak ister diye.
Evet. İyi ediyorsunuz. Çok iyi ediyorsunuz.
Bu anlamda sosyal medya ile ilişkiniz nasıl? İnternet ortamında videolar çekip profesyonel bir ekiple bırakmak, ortamlarda, sanal ortamlarda böyle şeyler yapmak istiyor musunuz?
Hı hı.
Ekranlara dönmek istiyor musunuz? Bunları da çok merak ediyorum.
Ekranlara dönmek istiyorum doğrusunu isterseniz. Yani çünkü çok talep var.
Evet, dönmelisiniz de.
Yani istiyorlar tekrar gelin, işte şiirler okuyalım, beraber şarkılar söyleyelim.
Evet, evet.
Doğru Türkçeyle, iyi bir dille birbirimize hitap edelim. Bunu istiyorlar gerçekten.
Güzel.
Bunu ben de çok istiyorum. Ama bunu televizyon yöneticileri istemiyor. Biraz önce söylediğimiz konu buydu.
Hmm.
Onların tercihleri değişti artık. Yani ben şimdi ne yapacağım? Ya bir Türk sanat müziği programı sunarım. Ben televizyon sunucusuyum çünkü.
Tabii.
Yahut bir şiir, bir küçük röportaj, bir şey yaparım. Ama şimdi artık bunları izleyici istiyor. Yani burada yanlış anlaşılmasın, izleyici bunu istiyor. Ama başka birileri bunu istemiyorlar.